Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine karşınızdayım. Umarım diğer videolarım gibi bu videomda sizler tarafından beğenilir. Eğer öyle olursa emeğe saygı olarak beğeni atıp abone olmayı unutmayın. Sevimli oyuncular Özge Yağız ve Gökberk Demirci aşkından sizler için çok güzel, çok özel göz okşayan fotoları bir arada toplayıp video halinde düzenleyip sizlere sunuyorum. Şimdilik benden bu kadar olsun. Sizlere iyi seyirler, hoşça kalın, sağlıkla kalın, takipte kalın, takipsiz kalmayın.